Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah insanları imtihan eder. Kimisini fakirlikle, kimisini zenginlikle. Bazılarını da hem fakirlikle hem zenginlikle. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetine göre Efendimiz aleyhissalatü vesselam İsrail oğullarından bir kıssa anlatmış. İsrail oğulları arasında üç kimse varmış. Şu üç kişi toplumdan dışlanmış. Birisi alatenli, birisi kel, birisi de kör olan bir kimse. Tabi bir gün melek gelir önce alatenlinin yanına. Der ki Allah'tan ne niyaz edersin der. Tabi alatenli olan kimse de der, rengim yerine gelirse, derim tekrar eski haline dönerse ve fakirliğim giderse, insanların benden tiksindiği şeyin giderilirse çok mutlu olurum, çok sevinirim demiş. Tabi bunun üzerine melek eliyle bütün vücudunu sıvazlamış, abraş olan yani alatenli olan kimsenin. Bunun üzerine bir bakıyor ki deri eski haline dönmüş ve alatenliliği gitmiş. Tabi ikinci soruyu sormuş melek. Demiş ki Allah'tan hangi malı mülkü istersin? Ne istersin demiş. Tabi bunun üzerine alatenli olan kimse de demiş, ya bir deve veya sığır olursa çok memnun olurum demiş. Melek de ona, Allah Rabbimiz de ona meleğin elinden o deveyi ona ikram etmiş. Gebe bir deve veriyor yani melek. Tabi bunun üzerine melek bu sefer kel kimsenin yanına gitmiş. Demiş ki söyle bakalım ne niyaz edersin Rabbinden? Demiş ki kel, saçlarım gür olsun isterim. Vücudum eski haline kavuşsun isterim demiş. İnsanların benden tiksindiği şeyin benden giderilmesini isterim demiş. Bunun üzerine melek elini kel kimsenin başını koyarak, sıvazlayarak sıvazlamış ve o kimse de tekrar gür bir saç çıkmaya başlamış. Ve eski haline kavuşmuş, yani güçlü bir şekilde tekrar olmuş yani.
Tabi bunun üzerine melek tekrar ikinci, ikinci bir soruyu sormuş. Allah'tan ne niyaz edersin? Hangi nimetler istersin demiş. Bunun üzerine kel olan kimse de demiş, bir sığırım olsun isterim demiş. Çok mutlu olurum demiş. Tabi bunun üzerine Rabbimiz Teala Hazretleri meleğin eliyle ona bir gebe bir sığır, bir inek vermiş. Tabi bundan sonra melek kör kimsenin yanına gitmiş. Demiş ki söyle bakalım Allah'tan ne niyaz edersin? Kör kimse demiş ki gözlerimin, Rabbimden gözlerimin iadesini talep ederim. İnsanları görmek isterim demiş. Eski halime kavuşmak isterim. İnsanların benden tiksindiği şeyin giderilmesini isterim demiş. Bunun üzerine melek gözlerini sıvazlamış, vücudunu sıvazlamış ve o kör kimse de eski haline, yani körlüğü gitmiş ve dinç bir vücut olmuş. Tabi ikinci soruyu sormuş. İkinci soruda aynı şekilde Allah'tan hangi malı mülkü niyaz edersin, hangi malı mülkü istersin demiş. Tabi o kimse de bir koyunum olsun isterim demiş. Bir koyunum olursa çok mutlu olurum demiş. Rabbimiz de meleğin elinden o koyunu, gebe bir koyunu ona ihsan etmiş. Tabi belirli bir müddet geçiyor ve hepsinde de e, bu alatenli olan kimse de e, bir vadi dolusu da devesi oluyor. Kel kimsenin de bir vadi dolusu sığırı oluyor. Kör kimsenin de bir vadi dolusu hakikaten koyunlar oluyor. Belirli bir müddet daha geçiyor ve melek eski haliyle alatenlinin yanına gidiyor. Tabi diyor ki Esselamu Aleyküm. Çok uzun bir yoldan geldim. Çok açım ve yorgunum. Daha gidecek çok yolum var. Bana yardım eder misin? Önce Allah'tan sonra senden bir e, bir ricam var demiş. Tabi e, bana yardım eder misin diye sorduktan sonra Alat, eskiden alatenli olan kimse demiş ki burada demiş sana mal mülk yok demiş. Sen var yoluna git, var yoluna, burada sana göre hiçbir şey yok demiş. Tabi bunun üzerine melek demiş ki ben seni sanki demiş bir yerden tanıyorum. Sen eskiden alatenli olup insanların senden alay eden kimse değil misin demiş. İnsanlar eskiden senden uzak duran kimse o sen değil misin demiş. Bu mal mülkü de demiş Allah'ın bir ikramı değil mi demiş. Alatenli olan kimse de demiş ki hayır demiş, öyle bir şey yok.
Bu mal mülk benim atalarımdan kalmadır. Ben o kişiyle karıştırıyorsun demiş. Tabi melek bunun üzerine cevap veriyor ve diyor ki eğer yalan söylüyorsan Allah seni eski haline çevirsin diye bir bedduada bulunuyor. Tabi bunun üzerine ikinci kişiye gidiyor. Yani kel, eskiden kel olan kişinin yanına gidiyor. Aynı şekilde uzun yoldan geldiğini ve ondan bir sığır talep ettiğini dile getiriyor. Önce Allah'tan, ondan sonra ondan bir yardım istediğini e, dile getiriyor. Tabi bunun üzerine o kel e, aynı şekilde burada sana bir yardım yoktur, var git yoluna diye tersliyor bu meleği. Tabi e, bu melek ondan sonra aynı keza diyor ki ben seni sanki tanıyorum. Sen eskiden kel olup insanların senden uzak durduğu kimse değil misin? O kel de aynı keza hayır beni başka biriyle kıyas, karıştırıyorsun demiş. Bu benim atalarımdan kalmadır demiş. Var git yoluna demiş. Aynı keza melek bedduada bulunmuş. Eski haline dönesin demiş. Tabi son olarak, son olarak körün yanına gidiyor. Ve aynı keza uzun yoldan geldiğini belirtiyor. Çok zor geldiğini belirtiyor ve bir koyun talep ediyor. Tabi bunun üzerine o kör kimse, yani eskiden kör olan kimse diyor ki tabii ki tabii ki bütün vadi senindir diyor. Bugün istediğini alabilirsin. Hiç söz veriyorum ki sesimi bile çıkartmayacağım. Çünkü ben de senin gibi eskiden kördüm. Allah bana gözlerimi tekrar iade etti. Ve çok fakirdim. Allah bana bu, bu vadiyi ikram etti demiş. Tabi melek bunun üzerine diyor ki malın sende kalsın. Malın sende kalsın. Bu imtihandan geçtin. Allah senden razı oldu. Ama o iki arkadaşın var ya, o kel ve abraş olan kimseler. Onlar bu imtihanı geçemediler. Allah onlara bir ceza verdi demiş. Rabbim hakiki manasıyla ibret alan kullarından eylesin. İmtihanları hakkıyla verebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.